Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir modla karşınızdayım. Sence hangi mod? Sence? Evet arkadaşlar, Shader Pack'le mod tanıtımını ilk defa yapıyorum. Sence Ghost Tech'im var elimde. Bir de dur, açıktı değil mi o? Hazır olun. Durun. Herhalde enabled oldu. Açayım o zaman. Ben kapalıymış. Apple Ghost'taki kapatalım. Ghost'taki arkadaşlar, Hunger Games'te hile yapıyorum. Ve bam! Evet arkadaşlar, süper kahraman modunu indirdim. Artık o serimize kahraman modlarıyla devam edeceğiz. Böyle Hulk falan var, çok güzel. Too Many Items da var. Onu da buldum, indirdim. Şunlar ne? Arkadaşlar böyle Loki Moki var. Selamünaleyküm Loki. Bunlara vurduğunuzda örümcek ses çıkıyor. Loki! Çok zor vuruluyor. Bacağına doğru vurursanız vuruyor. Aynı örümcek gibi. Loki öldürdüğünüzde şey çıkıyor arkadaşlar. Öyle bir şey çıkıyor. Hemen kendimizi survival'a alalım. Too many items. Nereden alınıyordu? Ya şuraya bir gel. Evet, şimdi giyinelim. Bam! Loki'ciğim. Selamun aleyküm canım. Bam! Bam! Cuf! Bam! Bam! Müthiş şey attım ha. Bam! Vehey! Vehey! Evet arkadaşlar, modum böyle. Mod böyle arkadaşlar. İndirme linkini bilmiyorum, koyar mıyım? Hulk'ta deneyelim. Ya dur. Aynen. Bir tane çek şundan. Bir tane daha çek. Şuraya ayaklığını al. Şarjım azaldı. Hemen şundan da alalım. Kesin size gözükmüyordur. Ama şimdi sihrimle şarjını çoğaltacağım.
Evet, parladı ekran. Gördüğünüz gibi iki herkesin de. Hemen şunları alalım. Bam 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 bam. Hulk oldum. Puçu. Ama bunda canım gidiyor. Puçu. Puçu. Cuf. Puçu. Buf. Bu. Evet arkadaşlar, mod böyleydi. İndirme linkini koyar mıyım bilmiyorum. Ama koymayabilirim. Çünkü şu an az bir sürem var. Anneannemgile gideceğiz. Onun için koyamayabilirim. Şunu da deneyelim ve videoyu bitirelim. Bam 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 bam. Bunun adını bilmiyorum. Adı ne bunun? Ana. Uy. Yavaşlık verdi. Jump bonus verdi. Fire resistant verdi suyun içinde. Ama en iyisi bence Iron Man. En güzeli Iron Man. Şunun silahını da göstermeyi unutacaktım ha. Silahlarına bakalım. O bu ne la, Deadpool mu ne bu? O bunu daha yeni görüyorum. Bam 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 bam. Piçu. Piçu. Bu arada 13 nokta şey, 13.1, 13 nokta şey sıçarım ha. Tanıtalım. Bundan sonra hemen Hunger Games atacağım. Gel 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 gel. Aha, o şeyin silahı. Hulk yok. Web shooter. Bam bam. Piçu piçu. Aa, böyle şey koyuyor önümüze. Şu iplerden. Aa! Mod kasabilir. Çünkü arkadaşlar bir sürü mod var. Bir de geçmiş kapatmadım. Direktmen çekmek istedim. Şu ne? Bundan da alalım bir. Her şeyi deniyoruz. Kirküt ne la? Kirküt. Arkadaşlar bu arada shader'lı. Şunları kapatalım. Oha, böyle daha çok kastı. Şu an inek var ya, benim gözümde öyle bir şey gözüküyor ki. Aç. Arkadaşlar bunları giyince kasıyor. De videodayım.
Hemen kill çekelim. Burada bilmiyorum. Ama seri gelecek arkadaşlar. Şöyle modun ismini söylemedim. Kahraman modu. Şöyle demirler var. Çok farklı mod. Uru ingot. Kuru ingot gibi bir şey. Mod çok kasmaya başladı şu an arkadaşlar. Bakayım başka ne var. Bir tane aldım ondan. Şu üstümdekileri de çıkar. Oy. Heh, kendine geldi. Bir şey almıştım, o nerede? Kable. Evet arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu arada skinimi değiştirdim. Bilmiyorum. Güzel olmuş mu? Bana göre güzel. Evet arkadaşlar. Evet. Bu konuda abone olun. Adam size bizleri tanıtıyor. Bu kanala abone olun. Abone olun. Like atın. Hatta paylaşın. Abone. Abone. Like. Hatta paylaşın.